İlgili de şey yapalım.
Depresyonla ilgili sarı kantaron neden etkili depresyona karşı? Bir, birleşiminde yüzde bir oranında hiperforin var. Hiperforin bir, serotonin hormonu salgılamasını artırır. Kişiye mutluluk, neşe, huzur verir. Ne, negatif düşünceleri kafadan siler. Kişi gidip de serotonin hormonunu eczaneden alırsa sentetiktir, tehlikeli.
Hmm.
Beyin salgılarsa problem yok. Sentetik alırsan tehlikeli. Birçok hastalığı tetikler.
Peki hocam bu depresyon biraz da yaşa bağlı, koşullara bağlı ıı, da gelişmez mi? Yani depresyonun da yüzlerce çeşidi yok mu yani?
Tabii tabii. Çeşit çeşit mesela ailevi ortamdan, iş ortamından çeşit çeşit problemler, yediği içtiğinden birçok problem, aşıktır, sevdalıdır, kara sevdalıdır, sevgilisine ayrılmıştır. Birçok faktör tetikler.
Ama neticede bu, bu bitki takviyesi ona huzur ve neşe veriyor değil mi?
Tabii.
Pozitif bir enerji veriyor.
Yani birçok rol oynuyor. Bir, serotonin hormon salgılamasını artırıyor. İki, noradrenalin hormon salgılamasını artırıyor. Noradrenalin nedir? Kişiyi konuya odaklandırır. Odaklandırıcı. Bu nedenle depresyona karşı kim? Bu okuyayım isterseniz. Profesör Doktor Werk, Gießen Üniversitesi'nde Almanya'da depresyon rahatsızlığı olan hastalar üzerinde tedavi denemesi yapmış. İki, Profesör Doktor Şara'da korku, depresyon, uyku rahatsızlığı olan hastalar üzerinde denemiş, etkisi ispat etmiş. Profesör Doktor Waltz psikiyatri kliniğinden iki bin üç yüz elli altı hastayı tedavi etmiş. Profesör Doktor Darmstadt Psikiyatri Kliniğinden yüz yedi hastayı tedavi etmiş. Yani yüzlerce, sadece ben Almanya'daki klinik araştırmalardan bahsettim. Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da,
Başka ülkelerde başka klinik araştırma sonuçları da var yani.
dünyada en çok satılan ikinci şifalı bitkidir sarı kantaron. Şimdi
Bu bizim memleketimizde yetişiyor mu hocam?
tabii tabii işte bu fuarda yüzden fazla firma katılmış, hiçbirisi bir kaliteli ürün üretmemişti dedim.
Yetişiyor değil mi?